En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Almanya'da çarşamba günü Başbakan Merkel başkanlığında eyalet başbakanları ile bir toplantı gerçekleştirilecek. Toplantıda önlemlerin, koronavirüse karşı önlemlerin Şubat ayının sonuna kadar ertelenmesinin büyük ihtimal olduğu belirtildi. Detayları aktaracağız. Almanya son yılların en sert kışını yaşıyor. Yollar kapandı, tren seferleri durdu. Bu konuyla ilgili de gelişmeleri aktaracağız. Maalesef yine üzücü bir haber var. Almanya İçişleri Bakanı Bakanlığı Almanya'da iki bin yirmi yılında Müslümanlara yönelik saldırılarda artış yaşandığını açıkladı. Hem bu konunun detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da koronavirüs vaka sayılarındaki düşüş sürüyor. Ülkede son yirmi dört saat içinde dört bin beş yüz otuz beş yeni vaka tespit edildi. Böylece on yedi Ekim'den sonra ilk kez günlük vaka sayısı beş binin altına düşmüş oldu. Geçen hafta pazartesi bu sayı beş bin altı yüz sekiz olarak kaydedilmişti. Son yedi günde yüz bin nüfusa düşen vaka ortalaması da yetmişe geriledi. Bu rakam geçen hafta pazartesi ise doksan nokta dokuzdu. Yine pazartesi günü vefat edenlerin sayısı ise son yirmi dört saatte yüz elli sekiz kişi artarak altmış bir bin altı yüz yetmiş beşe yükseldi. Her pazartesi olduğu gibi sayının bu kadar düşük olmasının nedeni kimi eyaletlerde veri akışının tam olarak sağlanamaması olsa da haftalık ortalamada yaşanan düşüşün de net olarak gözlemlendiğini belirtelim. Öte yandan çarşamba günü önemli bir toplantı olacak. Başbakan Merkel'le eyalet başbakanları çarşamba günü video konferans yöntemiyle yeniden bir araya gelecek. Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn son günlerde saptanan tanı ve yaşamını yitirenlerin sayısında düşüş olmasına rağmen dikkatli davranmanın kaçınılmaz olduğunu söyledi. Virüste mutasyon tehlikesinin devam ettiğini belirtti. Alman basını da Covid on dokuza karşı alınan önlemlerin Şubat ayı sonuna kadar uzatılacağına kesin gözüyle bakıldığını belirtti. Peki toplantıda başka neler konuşulacak? Detayları getiriyoruz ekranlarınıza.
Nach Moskau und traf mich da unter
Almanya Başbakanı Angela Merkel'le eyalet başbakanları çarşamba günü video konferans yöntemiyle yapacağı görüşmede yeniden bir araya gelecek. Covid on dokuza karşı alınan önlemlerin Şubat ayı sonuna kadar uzatılacağına kesin gözüyle bakıldığı belirtildi. Bazı gazetelerde eyalet başbakanlarının çoğunun kısıtlamaların devam etmesinden yana olduğu ileri sürüldü. Başbakan Angela Merkel'in de birçok eyalet başbakanının da B bir bir yedi olarak bilinen virüs mutasyonuna uğramış türünün on altı eyaletinden on üçünde de saptanması nedeniyle önlemlerin yumuşatılmasına sıcak bakmadığı belirtildi. Berlin Başbakanı Michael Müller ile Bavyera Başbakanı Markus Söder şu aşamada önlemlerin yumuşatılmasına kesinlikle karşı olduklarını açıkladı. Öte yandan bazı eyalet başbakanlarının yuva ve okulların açılmasına ise sıcak baktığı da belirtildi. C D U yeni Genel Başkanı ve Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Armin Laschet de yuva ve okulların fazla zaman kaybetmeden açılmasından yana olduğunu söyledi.
Freundinnen und Freunde zu Hause, die Sie jetzt abgestimmt haben. Danke zunächst für das große Vertrauen.
Almanya'da halkın çok büyük bir bölümünün de çocuk yuvaları ve okulların açılmasından yana olduğu belirlendi.
Ich bin mir der Verantwortung bewusst, mit
Son günlerde yapılan bir kamuoyu yoklamasında halkın yüzde yetmiş sekizinin yuva ve okulların açılmasını istediği ortaya çıktı.
Almanya'da geçen hafta sonundan itibaren son yılların en şiddetli kışı yaşanmaya başladı. Hafta sonu hava sıcaklıkları birçok bölgede gündüzleri eksi on iki, geceleri ise eksi yirmilere kadar düştü. Şiddetli kar ve dondurucu soğuk ülkenin özellikle orta ve doğu kesimlerinde hayatı adeta durma noktasına getirdi. Alman Meteoroloji Dairesi şiddetli kar yağışı ve buzlanmanın önümüzdeki günlerde özellikle ülkenin orta bölgelerinde etkili olacağı uyarısında bulunuyor.
Almanya'ya kara kış geri geldi. Almanya'da geçen hafta sonundan itibaren son yılların en şiddetli kışı yaşanmaya başlandı. Hafta sonu hava sıcaklıkları birçok bölgede gündüzleri eksi on iki, geceleri ise eksi yirmilere kadar düştü. Önceki gün başlayan yağışlar nedeniyle ülkenin çeşitli kesimlerinde kar kalınlığı elli santimetreye kadar ulaştı. Beklenmedik kar ve buzlanma nedeniyle otoyollarda birçok trafik kazası meydana gelirken bazı yollar trafiğe kapatıldı. Münster ve Detmold bölgelerinde yerel yönetimler tır sürücülerinin otoyollara çıkmasını yasakladı. Bielefeld kentinde ise binek otomobilleriyle trafiğe çıkılması geçici olarak durduruldu. Yoğun kar yağışından en çok Kuzey Ren-Vestfalya ile Saksonya, Anhalt ve Thüringen eyaletlerinin etkilendiği belirtildi. Kar kalınlığının ülkenin bazı kesimlerinde bir buçuk metreye ulaşmasının beklendiği belirtildi. Yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle bazı bölgelerde tren seferlerinin iptal edildiği açıklandı.
Hamburg-Kiel ve Hamburg-Lübeck arasında tren seferleri geçici olarak durdurulurken birçok bölgede de seferlerin iptal edildiği belirtildi. Ayrıca büyük şehirlerdeki banliyö seferleri ya durduruldu ya da gecikmeli olarak hizmet verebildi. Meteoroloji uzmanları ülke genelinde son on yıldır görülmeyen bir kış yaşandığını açıkladı. Ülkeyi etkisi altına alan kara kışın önümüzdeki haftada devam edeceği belirtildi.
Almanya'da Müslümanlara yönelik saldırıların iki bin yirmide bir yıl öncesine göre artmaya devam ettiği ortaya çıktı. Almanya İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre Müslümanlara ve onlara ait kurumlara iki bin yirmide en az dokuz yüz bir saldırı gerçekleştirildi. Söz konusu suçların çoğunlukla aşırı sağcılar tarafından işlendiği aktarıldı. Aşırı sağcı saldırıların mağdurlarının birçoğu polise suç duyurusunda bulunmazken bildirilen suçların sadece buzdağının görünen kısmı olduğu belirtiliyor.
Almanya'da İçişleri Bakanlığı'nın Sol Parti'nin soru önergesine verdiği yanıta göre iki bin yirmi yılında Müslümanlara ve Müslümanlara ait kuruluşlara yönelik saldırılarda iki bin on dokuz yılına kıyasla yüzde iki artış kaydedildi. Bakanlığın verdiği bilgiye göre iki bin on dokuz yılında Müslümanlara karşı sekiz yüz seksen dört suç işlenmişti. Sol Parti yetkilileri iki bin yirmi yılına ilişkin verilerin henüz nihai rakamlar olmadığını, önümüzdeki haftalarda kayıtlara geçmesi beklenen başka suçlarda olabileceği bilgisini verdi. Saldırıların faillerinin ise çoğunlukla aşırı sağcılar olduğu, düzenlenen saldırılarda kırk sekiz kişinin yaralandığı belirtildi. Saldırılardan fiziksel zarar gören kişi sayısının da iki bin on dokuz yılındakinden fazla olduğu, ayrıca iki kişinin de hayatını kaybettiği ifade edildi. Bakanlığın verdiği yanıtta iki bin yirmi yılında kayıtlara geçen yetmiş yedi vakada camilerin hedef alınarak duvarlarına yazı yazıldığı ya da camiye zarar verildiği vurgulandı. Ayrıca Müslüman kuruluşlara tehdit mektupları gönderildiği, başörtülü kadınlara ya da dış görüntüsünden Müslüman olduğu anlaşılan erkeklere sokakta saldırılar düzenlendiği de belirtildi. Bakanlığın yanıtında camilere verilen maddi zararın boyutuna ilişkin bir bilgi ise yer almadı. Sol Parti'nin İçişleri uzmanı Ulla Jelpke ise kayıtlara geçen bu eylemler sadece buzdağının görünen yüzü dedi. Jelpke, korona önlemleri nedeniyle kamusal alanda suç işlenmesi için daha az fırsat olmasına rağmen Müslümanlara yönelik saldırıların arttığına işaret etti. Saldırıya maruz kalanların bir kısmının korku ya da çekinme gibi sebeplerle suç duyurusunda bulunmadığına da dikkat çeken Jelpke, etkili bir ayrımcılıkla mücadelede düzenleme yapılmasını istedi.
Brüksel'de Belçika Uygurlar Derneği ve Türkiye kökenli sivil toplum kuruluşları Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde soydaşlarına yaptığı baskı, zulüm ve katliamları on birinci yıl dönümünde de protesto etti.
Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine karşı uyguladığı baskı ve işkencelere tepki amacıyla Brüksel'de protesto gösterisi düzenlendi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de Albertina Meydanı'nda toplanan Belçika Uygurlar Derneği ve Türk Sivil Toplum Kuruluşları Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine karşı uygulanan baskı ve işkencelere tepki gösterdi. Yaklaşık yüz kişinin katıldığı gösteride Uygurlara özgürlük, soykırımı durdurun ve toplama kamplarını kapatın yazılı pankartlar açıldı. Yağmur altında devam eden gösteride Fransızca, İngilizce ve Flemenkçe yapılan konuşmalarda yaklaşık üç milyon Uygur Türk'ünün Çin tarafından toplama kamplarına kapatıldığı, Çin'in bu gerçeklerinin dünya tarafından bilinmesini istemediği, toplama kampları kurmanın insan hakları ihlali olduğu vurgulandı. Belçika Uygurlar Derneği Başkanı Abdülmuttalip Ömerov da yaptığı açıklamada Çin hükümetinin Müslümanların oruç tutmasını ve namaz kılmasını yasaklayarak baskıcı politikalar yürüttüğünü kaydetti.
Geçtiğimiz tabi günlerde de Çin'in Uygur Türklerine yönelik yaptığı insan hakları ve soykırım uygulamalarına dair yeni belgeler ortaya çıkmıştı. Bu konuyla ilgili İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de Çin'in Doğu Türkistanlara yönelik yoğun insan hakları ihlalleri ve soykırım uygulamalarına dair bu belgelerin ortaya çıkması münasebetiyle bir açıklama yapmıştı. O açıklamada da Ergün, Çin'in Doğu Türkistanlı Müslüman azınlığa yönelik soykırımı artık gün gibi aşikardır. Uluslararası toplumun söz konusu durumu sona erdirmek adına Çin üzerinde baskı oluşturması elzemdir ifadelerini kullanmıştı. Bu ifadeleri de sizinle paylaşmış olalım. Almanya'nın Hessen eyaletinde bulunan tarihi Budingen kasabasının yoğun yağışlar sebebiyle su baskınına uğraması üzerine komşu kasabada bulunan İslam Toplumu Milli Görüş Gelnhausen Cemiyeti çeşitli yardımlarda bulundu. Cemiyet ayrıca selden zarar gören DİTİB Büdingen Camii'ne de beş yüz euro ile destek oldu.
Almanya'nın Hessen eyaletinde bulunan tarihi Büdingen kasabasının yoğun yağışlar sebebiyle su baskınına uğraması üzerine komşu kasabada bulunan İslam Toplumu Milli Görüş Gelnhausen Cemiyeti çeşitli yardımlarda bulundu. I G M G Gelnhausen Cemiyet Başkanı Ruhi Karagöz, su baskınları esnasında halkın yardımına koşan ve kurtarma çalışmaları yapan itfaiye, Malteser Yardım Kuruluşu ve belediye görevlileri ve diğer yardım ekiplerinin acil ihtiyaçlarını karşıladık dedi.
Biz e, İslam Toplumu Milli Görüş Hessen Bölgesi Gelnhausen Şubesi olarak e, bugün buraya e, yemek, içecek, işte kahvesi olsun, ufak tefek maddi ve manevi yardımlarda bulunduk. Ve e, DİTİB Büdingen Camisi'ne bugün e, topladığımız beş yüz euro kampanyamızda teslim ettik. E, ve bugün bu eşyaların hepsini dağıtılmak üzere e, Büdingen şehrine getirmiş bulunuyoruz.
Gelnhausen Cemiyeti ayrıca selzedeler için kullanılmak üzere zarar gören DİTİB Büdingen Camii'ne de beş yüz avro yardım yaptı. Bu arada Büdingen Belediye Başkanı Erich Spema, su baskınından yaklaşık iki yüz hanenin zarar gördüğünü tahmin ettiğini belirtti. Başkan Spema, selden etkilenen binalar arasında kasabanın eski kısmında geleneksel mimariyle inşa edilmiş yüz elli altı evin bulunduğunu da belirtti.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın on yedi otuzda yine Camia T V ekranlarında karşınızda olacağız. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.